Son durumumuz şu, sahil güvenlikle geçen hafta görüşmelerimizde herkese belli bölgelerde yüzme alanlarının dışında yer gösterilecek. Kayıklarımızı oraya bağlayacağız diye görüştük. Bunun dışında söylemek isteyen, bir şey söylemek isteyen söyleyebilir. Herkes dileğini dile getirsin.
Yerler belli mi? Yani aşağı yukarı.
Ya şöyle, Namtaş'ın orası düşünülüyor. Burası düşünülüyor. Şu çay bahçelerinin önü ve Büyük Kumla Deresi düşünülüyor. Şu anda düşünülüyor ama bizim şu anda 250 gibi bir üye sayımız var. Biz zaten sahil güvenlikten de bu kadar yer talep edeceğiz. Burada 1500 tane kayıtlı kayık var. Duyarsız kalıyor insanlar. Yani gelip kayıt olsalar aslında ben onlar için de mücadele edeceğim.
Evet.
Gelmiyor insanlar. Neden bilmiyorum. Ya biz duyuramadık sesimizi. Yani bir yerde bir kopukluk var gibi geliyor. Çünkü burası herkesin yeri. Herkesin yeri. Hafta içi de gelip çay içebilirsiniz. Burada her zaman açık olacak burası.
Uğur Bey, yetecek mi bu dediğiniz verilen yerler yetecek mi?
Vallahi yeterince yer vereceğiz dediler. Son söz bu. Herkese ayın 20'si deniyor.
Ne yapacağız? Yeniden duba mı atacağız? Ne yapacağız?
Tonoz mu atacağız gene
Yok, tonoz yasak.
Ne nasıl olacak?
Kendileri duba atacaklar.
Kendileri atacaklar.
Tabii, biz onlara bağlayacağız.
Tamam, iyi, iyi.
Biz onlara bağlayacağız.
Peki geçiciyse başkanım, yani bunu zaten senenin şeyine geldik, sezonun yarısına geldik. Şimdi yani bunu seneye yapılmış olsa biz şimdi bir ay sonra alacağız. Herkes kayıklarını alacak, garajına götürecek.
Evet.
Yani böyle bir idare etme şansı yok mu?
Biz bu konuda da Bu konuda da belediyeye, kaymakamlığa, liman müdürlüğüne, sahil güvenliğe resmi olarak dilekçemizi verdik.
Şimdi herkes yerine yerleşti.
En azından bizi bu sene idare edin. Kışın herkes tonozunu ve kayığını toparlasın.
Toparlasın.
Ondan sonra bu şekilde bir çalışma yapalım dedik. Yani sonuçta bizim buraya bir barınak yapılması gerekiyor. Bu kadar kayık var.
Mutlaka Yani o oldu.
Uğur Başkan.
Olma ihtimali de varsa yani nasıl hızlandırılacaksa seneye mesela o barınağımıza koyalım yani.
Zaten konuşmalarımız o yönde oldu. Bizim böyle hani Duba'da, bizim burası biraz dalga alan yer. Deniz patladığı zaman kayıklarımızı tutamıyoruz. Tonozda da durmuyor zaten. Mesela kışın burada kalanlar bu sıkıntıyı hep yaşıyorlar.
Yani mutlaka. Herkesin garajı yok.
Kayıklarımız Tabii garaj yok.
Koyuyor.
Yani yok. Biz şimdi kışın da denize çıkıyoruz.
İhtiyacımız sonsuz. O baki, lazım zaten de.
Tabii bu konuda
Bu seneyi atlatacak şekilde yani bir, bir buçuk ay gibi şeyden sonra sezon bitiyor zaten.
Tabii idare etsinler bizi bu sene.
Bu Covid-19'dan dolayı Bunu ertelemişler. Yani aslında bize dün ben bizim WhatsApp grubunda paylaştım. Bize 2 ay evvel bunu tebliğ ettiler. Kayıkların toplanacağını.
2 ay önce alınsın şeklinde.
Ama 2 ay bu virüsten dolayı ertelendi bu iş. Bugüne geldi. Bugünü de artık idare edecekler. Yani ay sonuna kadar herkes...
Yani bence de yani idare edilirse
Şimdi en azından bu sezonu atlatmamız lazım. Şimdi bu birdenbire ani, tabii 2 ay olmuş, haberimiz yok bizim, daha yeni şey yaptık.
Evet.
En azından bu sezonu atlatmamız lazım.
2 ay evvel tebliğ edildi bu.
Ha, gelecek olan sezona gösterdikleri yerlere sandalları bağlayabiliriz. Bu yakın. Bu güzel bir şey.
bir de başkanım işte nam taşı falan dendi. Ben oturuyorum 13. durakta, 10. durakta misal. Ben oradan oraya nasıl gideceğim, geleceğim? O sorunlar da var yani şu an. Onun için diyoruz yani en azından bu sezonu
Vallahi o kadar da olursa da yani
Yani keşke olsa o kadar bir şey.
atlatmamız açısından.
orada limanın her tarafına kadar mesafe.
Keşke olsun yani.
Gidip gelmek mühim değil.
Yeter ki bir yer göstersinler de bağlayalım.
Gidip gelmek mühim değil. Burada mühim olan şey hırsızlık.
İşte o
Bak bunu kimse dikkate
O kadar
da var yani, o da var.
almıyor.
olursa bu sefer herkesin evinin önüne bağlamak ister.
Teknelerimizin motorları çalınıyor. İçinden malzemelerimiz çalınıyor. Bunu kimse dikkate almıyor. Herkes burada teknelerini müdahale edebilecek şekilde konumlandırmış durumda değil mi?
Evet, şu anda öyle. Evet.
Şimdi benim teknem buradan atıyorum 600-700 metre ileride durduğu zaman gece ben bu tekneyi nasıl zapt edeceğim? Sahil güvenlik bana bununla ilgili mesela yardımcı olacak mı?
Bir güven verecek mi yani bana?
Güven verecek mi?
Tamam biz sözümüze
Bırakın da başkan yanıtlasın ya.
Yani daha geçen hafta işte motor çalındı. Kameralarda gözüküyor. Vatandaş Gemlik tarafından geliyor kayıkla. Bir dakika sürmüyor motoru çıkartması. Alıyor ve gidiyor. Ve bulunmadı motor, gitti.
Benim tekneyi aldılar oldu.
Aynı şekilde abi bizim teknesini aldılar götürdüler.
Benim de 3 seneler tekneyle beraber çaldılar.
Biz müdahale ettik, aldık.
Bu sefer de başkanım hani sesimizi duyurmamız gerek.
Yani bu biraz sıkıntılı. Hani sahil güvenlik bize bu konuda yardımcı olabilecek mi? Bizi hani dağıtacak sağa sola ama yani nasıl biz müdahale edeceğiz kayıklarımıza?
Benim anladığım kadarıyla Büyük Kumla'dan başlayacak, belirli yerlere bu imkanı sunacak. Bu tarafta oturanlar o bölgelere, burada oturanlar bu bölgelere, o tarafta oturanlar o bölgelere bağlayacak. Bu iş öyle galiba benim anladığım kadarıyla.
Tabii tabii onu biz zaten <clears throat> bizim aracılığımızla düzenleyeceğiz.
Evet.
Biz dernek olarak düzenleyeceğiz.
Ama bu şartlarda uygulanırsa çok iyi.
Evi yakın olanlar o bölgelere ayrılacak.
Herkesin ama bir sene sonra olur, ama iki sene sonra olur. Buraya bir yere belli bir liman yapıldı mı bu iş biter.
Diyor ki yer göstereceğiz veyahut da dernek amacıyla karşılıklı bir yer belirlenecek.
Maskeni falan.
Sahil güvenlik bize yer göstermeyecek, marina yapacak alması bunun.
Esas olması gereken o.
Esası olması gereken budur. Çünkü neden? Her sandal kayıtlıdır ve 5 yıllık vergi vermekte. Niçin vergi veriyoruz biz? Sandalımızı için veriyoruz. Bu sandalın korunması lazım. Bizden devlet vergi alıyorsa ilk önce bizleri düşünecek devlet.
Sosyal devletçilik budur. Sosyal devlet olmak için vatandaşına yardım etmek mecburiyetinde devlet. Bizden vergi alıyorsun. O zaman derneğe de bir görev düşüyor. Derneğin üyelerinin sözlerini iletmesi gerekiyor. Dernek başkanı da bunu aynen bu şekilde iletecek. Karşı tarafa, devlete iletmek mecburiyetinde. Söyleyeceklerim bu kadar Sayın Başkan.
Biz söylediklerinizi hepsini dilekçeyle başvurduk. Resmi olarak cevabını bekliyoruz şu anda.
Değil mi?
Şu anda yer gösterecekler, gösterilen yerlere.
Ertelenme yok. Şu anda önümüzdeki hafta sahil güvenlik ilgili kurumlarla gelecek. Burada yer gösterip ondan sonra toplanacak tonozlar.
Önce yer gösterecek.
Tabii, tabii. Onu sağladık. Biz şu anda derneğin faydası bu oldu. Yani biz gittik derdimizi anlattık. Bizim kayıkları nereye koyacağımızı sorduk. Fakat onlar da cevabı şöyle veriyorlar. Kayığı alırken bize sormadınız diyorlar.
Ben ona niye sorayım ya? Ben paramı veriyorum, sandal alıyorum.
Ya işte,
Deniz kenarı burası.
Ya öyle de
Ya hiç öyle şey olur mu? Ben ne soracağım? Öyle bir saçmalık
yani bu şunu söylüyor.
Sormak demek buraya kayıtlıyız. Bütün sandallarımız kayıtlı. Vergisini ödüyoruz. Efendim ehliyetimizi aldık, her bir şeyimizi aldık yani. Sormaya gerek var mı? Niye
Ya ama burada liman yok. Yani burada bir gerçek. Burada liman yok ve o büyük bir yatırım. Şu anda bütçe ona izin vermiyor şu durumda. Bize sadece yetici bir yer verecekler. Burada idare edeceğiz şimdilik.
Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
Dünya kadar tekne var. Bu dünya biliyor bunu. Ehliyet yoktu. Ne yaptılar? 1 milyon kişiye ehliyet vereceğiz dediler. Ya bunları bilmiyor mu kimse? Ehliyet alan araba kullanmayacak onunla, motor kullanacak.
Abi küçücük Narlı'da var ya. Narlı'da koca marina var yani. Bir de Kumla bu sahilin en büyük yeri.
Siz kaç yıldır Kumla'dasınız?
90 senesinden beri.
90 yılından beri böyle bir oluşum oluştursaydınız şimdiye kadar yapılırdı.
Bravo. Bravo Bravo.
Sayın Başkan, o şeye karşıyım. O konuşmanıza karşıyım.
Neden? Öyle
Neden karşıyım? Çünkü neden onu o zamanlar herkes istediği gibi şeyle düşünebiliyordu. Ama şimdi burada başkanın ilettiği bir dakika. Başkanın ilettiği diyor ki başkan karşı tarafa bırakılıyor bütün istekler. Bizim sesimiz duyulması lazım karşı tarafa aslına bakarsan. Bir başkan olarak. Yani şöyle. Şimdi siz diyorsunuz ki sahil güvenlik bize yer gösterecek. Hayır. Sahil güvenlik bize yer göstermeyecek. Dernek olarak sahil güvenliğe biz yerleri belirteceğiz.
Zaten o şekilde olur.
Ama siz dediniz ki şimdi demin derneğe yer belirleyecek sahil güvenlik.
Belirleyecek
Ama
Ama şöyle bir olay var. Bak şu anda Kumla'da şu anda Kumla'da denizde 700 tane kayık var.
şimdi başkanın olacak. Orası olmaz, burası
Evet.
Ve derneğimize 250 tane kayıtlı olan kişilere ancak sahil güvenlik biz dernek olarak yardım edebiliriz.
Kayıtlı
Ama şimdi kayıt yok. Örneğin öncelik tabii derneğe...
Buradaki insanların hepsi kayıtlı zaten.
Ama değil.
Buradakilerin kayıtlı ama bak şu anda 700 tane 800 tane kayıtlı sandal var.
700 tane. Şimdi çoğunluk olmuş olsa daha farklı olur.
Şu anda sahil güvenliğin tespit ettiği Kumla sahilinde 600 tane kayık var.
Derneğe kayıtlı 200 tane sandal var.
Bunun 120-130 tanesi kayıtsız kayık. Yani plakası yok, ismi yok. Bunlar zaten toplanıp İnegöl'deki kayık parka gidecek.
Sen diyorsun biz gösterelim. Biz gösteremeyiz.
Biz gösterelim demedim.
Sahil güvenlik gösterecek.
Bakın siz yanlış anlıyorsunuz.
Nerede?
Bir dakika bakın ben dedim ki biz gösterelim demedim. Dernek başkanı sahil güvenliğe yer göstersin dedi. Yani sahil güvenlik de o yerleri benimsesin, oralara yer yapılsın.
Beyefendi
Şimdi
Yani
konuştuğumuz aynı şey.
bizim projemiz var.
Sahil güvenlik gelecek, burada yerleri tespit edeceğiz beraber.
Tabii.
Oraya koyulacak kayıklar. Konuştuğumuz aynı şeyler farklı anlatıldı.
Neresi tehlikeli değilse oraya izin verecek sahil güvenlik.
ama anlatışın
Çünkü başkanım bir proje çizdi. O projeyle sahil güvenlik tabii kaymakamlık geldiği zaman onu kendilerine önlerine sunulacak.
O Namtaşı'nın orada var iki tane tekne.
Öyleyse uyaralım arkadaşlar, uyaralım.
Bakın Namtaşı'nın orada iki tekne var. Ben şikayet edeceğim onları. Biz oraya balık tutmaya gidiyoruz ara sıra. Çocuklar hareket halinde geriye doğru atlıyorlar kayıktan. Ben kaç kere gördüm. Kiminse mesela burada aramızda oradan üye varsa uyarsın. Emin olun ben şikayet edeceğim. Bunu ne ihbarcılık ne şey olarak düşünün. Çünkü yarın öbür gün orada bir kaza olur.
Tabii ki bunu yapmak lazım.
Ölürse biz o zaman ne liman ne barınak her şeyi unutalım.
Hepsinden evet.
Tabii doğru, tabii doğru söylüyorsun.
Herkes kayığını satsın gitsin evine.
Başkanım sen şikayetini yap, biz senin arkandayız.
Ben şikayet edeceğim.
Yani biz birey olarak yapma şansımız az ama sen başımızdasın.
Mesela
Bir dernek olarak yani.
ben zaten sizlerin adına buradayım. Bu sene buradayım. Seneye biriniz geçersiniz.
Ya
Yani biz bunu ön ayak olduk, kurduk bu derneği. Yardımcı olun, destek olun. Gündüzleri gelin oturun dernekte çay için.
yani
Her zaman çayımız var. Ama sorunları hep beraber tartışalım. Ben bugün bu toplantıyı zaten bu yüzden yaptım. Hep beraber konuşalım. Herkes fikrini söylesin. Ben çünkü oraya yalnız gittiğimde sizlerin adına konuşuyorum. Ben sahil güvenlik bizi çok iyi karşıladı. 3 saat sohbet ettik. Adamlar gerçekten haklılar. Yani ben gerçekten kayıkla çıkmaya utanıyorum artık.
evet.
Çünkü gerçekten yok.
Tekneler, bazı tekneler kayık balık tutmak amaçlı değil de değişik amaçlarla kullanılıyor.
Aynen.
Dediğiniz gibi işte hız yapıyor.
Mesela hız yapıyorsunuz, mantarın içine girmeyin.
Evet.
Bunlar şikayet ediliyor ve resimli, hepsi resimli ellerinde var. Buraları kameraya çekmişler, hepsi var. Yani sanmayın ki sahil güvenlik geliyor da şey, oradan da çekebiliyor.
4 metre teknede 5-6 kişi birden dolaşılıyor.
Evet, iki kişiden fazla binmeyin bakın.
Yani
Bu da bir yasak yani, şu anda yasak.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum başkanım.
Aynı aile binebilir, onu da söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar bakın biz Necati Bey'le ikimiz nereden bütün arkadaşlarımızı, teknesi olan arkadaşlarımızı, tereddüt eden arkadaşlarımızı getirdik, üye yaptık.
Herkes 2-3 arkadaşını da üye yapsa hep beraber kalkınırız.
Aynen, tekne olması şart değil.
Ne kadar üye sayısı ne kadar olursa evet,
Ya
Önemli olan
teknesi olması şart değil yani.
biz
kenetlenmek.
Sen
Tabii ki, tabii ki.
balıkçılık
o kadar yani.
Ha isteyeceğiz o zaman isteyelim.
Sonuçta illaki teknesi olan üye olacak diye de bir kural yok.
Tabii ki, tabii ki canım.
Yani herkes olabilir.
Belediyeye gittik.
Ne kadar çoğunluk olursa.
Belediyeyle konuştuk, izin alabildik mi belediyeden?
He?
Belediye başkanıyla görüşemedim.
Bak Ahmet abim sandalı yok, üye yaptım getirdim.
Vermiyor mu?
Belediye başkanıyla randevu alamıyoruz.
İleride onun da sandalı olur belki yani.
Bu virüsten dolayı alamıyoruz.
Heh, virüsten. Biz deriz ki şuradan itibaren şu iskeledeki kumu buradan kaldırsa,
Kumu niye kaldıracak?
şu kumu kaldırırsa buradan, şuradaki sandallara yanına daha ek belki 25-30 sandal daha girer buraya.
Abi ip ve tonoz istemiyoruz.
Tonoz istemiyorlar, tamam, kabul ettik.
Ama şimdi şöyle bir,
Ama şurada denize giren olmadığı için
ama o kum yine gelecek.
ya gelirse gelir. Ama bu sene gelmez ama artık. Bu sene geçti. Zaten bizim için bir sene geçerli.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, bir engelliler için böyle bir yer sahil güvenliğe öneride bulunsanız, rahat inip binmeleri için bir yer gösterse, yalnız engelliler için de yani bunlar da var.
Ya zaten
Ben de bunların içindeyim yani.
Bu ileriki tarihlerde olacak şeylerdir Necati.
onu da not alırım.
Yani sizden istediğimiz o bir de.
Tamam.
Engelliler için mesela yaşlılarımız var.
Tamam. Güzel bir konu.
Zor iner binerler oralarda. Bunlara da böyle bir yardımcı yer göstermeleri ne rica etsek.
Olabilir. Bizim mesela Engelliler Derneği Başkanı bayan.
Evet.
Biz onları balık tutmaya çağıracağız çocukları. Kayığa nasıl bindireceğiz diye düşünüyoruz şu anda.
Yani ben mesela Kumla'da 28 yıldır buradayım ve 28 yıldır da balık avlarım.
Engellileri.
28 yıldır da kenara çekmişimdir. Çeşitli defalarda hep gelmişlerdir bana belediye zabıtaları. Ben kendilerini şey yaptım. Ben kumsalda kesinlikle tekneyi bırakmıyorum dedim.
Peki abi bir şey söyleyeceğim, sözünü unutma.
Hı.
28, ben bir yıldır Kumla'dayım bak. 28 yıldır neden dile getirmediniz abi? Neden bu kadar?
Biz bunları dile getirdik.
Bak şunu bile toplayamamışsınız siz bak 28 yıldır.
Bakın. Şimdi ben size bir şey daha söyleyeyim. Çok güzel. Çok güzel söylüyorsunuz. Ben Emekli Sen'in teşkilatlanma sekreteriyim. Ben burada emekleri çağırdığım zaman kaç kişi biliyor musun? 10 kişi geçmiyor.
KUMLA KAYIK Sahipleri ve Amatör Balıkçıları Kültür Derneği'ndeyiz. Başkanımız Uğur Bey ile beraberiz. Başkanım, bugün Kumla Balıkçıları ve Kayık Sahipleri ile ilgili görüşmeler yaptınız. Bu görüşmelerde neler size şikayet olarak geldi?
Görüşmelerde herkesin sorunu aynı. Kayıklarımızı nereye bırakacağız, nereye koyacağız? Biz sahil güvenlikle görüşmemizde bunun bir karara bağlandı fakat uygulaması önümüzdeki hafta yapılacak. Sahil güvenlik yüzme alanların dışında Güvenli bölgelere kayıklarımızı park edeceğimizi söyledi. Fakat uygulaması önümüzdeki hafta olacak. Biz de üyelerimize bunları anlattık. Diğer sorunları tartıştık. İşte yüzme alanlarında kayıkların gezmemesi konusunda bilgi verdik üyelerimize. Bunun dışında başka bir, hep üyelerin dertleri çok. Burada sıkıntı çok. Yani liman olmama işi, barınak olmama işi büyük engel bize. Hem balığa çıkmamıza engel, hem kayığımıza binmemize engel. En ufak bir hava estiği zaman kayıklarımız kırılıyor, iplerimiz kopuyor. Örneğin dün bir kayığın ipi koptu, ta kurşunu da bulundu kayık. Yani bu tür şeyler hep burada yaşanan şeyler. Sahil güvenlik de bu konuda çok sıkıntılı. Çünkü ipi kopan kayığı sahil güvenlik bulup getiriyor. Bu da onun için bir maliyet. Şeyimiz bu yani.
Peki belli bir görüşmeler yaptınız geçen hafta içerisinde. Liman yapımı ile ilgili size bir sonuç verildi mi?
Liman yapımı biraz bu sene zor. Önümüzdeki yıl düşünülecek deniyor. Belediye başkanının buraya bir kayık park projesi var. O da ne derece sağlıklı olur onu da konuşuldu. Herhangi bir şey yok şu anda, bir gelişme yok.
Peki son olarak amatör balıkçılara ve kayık sahiplerine neler söylemek istiyorsunuz?
Olumlu. Son olarak şunu söylüyorum. Herkes dikkat etsin. Yüzme alanlarının dışında kullansınlar kayıklarını. Zaten bütün mesele buradan çıkıyor. Şikayet çok. Haklı olarak ipler, biz de kayığımızı bağlamak zorundayız iple, güvenli olsun. Bugün bir kayık almaya kalkın, 30-40 bin liradan aşağı kayık yok. Yani ipi mecbur halka yapıp duvara, karaya bağlamak zorundayız. Bu da tabii yüzmelere engel oluyor. Onlar da haklı olarak şikayet ediyorlar. Bunlara dikkat edilsin. Yani ipleri mümkün olduğu kadar düzgün bırakılsın. Şimdilik idare ediyoruz ama ileride ne olur bilemiyorum.
Biz size teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Rica ederim. Rica ederim efendim. Ben